Tomb Raider'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. Ee, ben haritaya bakma gereği duyuyorum. Ben nereden nasıl? Hemen bir bakayım da haritaya ben. Ee, reisine, askeri sığınağa dön değil mi? Askeri sığınağa dön. Bir dakika o zaman. One minute. Günlük kamp, belge, tarihi eser. Tam olarak biz nereye gideceğiz? Askeri sığınak buralarda değil miydi ya? Mezar, günlük kamp, ee, belge. Bir dakika arkadaşlar. Hızlı seyahat kampı, mezar. Ee, askeri sığınağa mı? Bir dakika, askeri sığınağa geri dön derken geriye mi döneceğiz yani? Şuna bir... Ha, muhtemelen bunu yapacağız. Okey, tamam ya. Nope. Oba. Bir yere açtı. Dur bakalım. Tamam, ben askeri sığınak aklım başka yere gitti. Şeye, e,
Old logbooks.
burada bir şey bulduk. Seyir defteri mi? Ne o Rara?
Months of excavation has at last yielded new information concerning the weather patterns gripping this island.
Kaza çözmedi. Garip hava durumuyla ilgili bilgiler sanırım sayede kazanında Kamakura döneminde önemli bir savaş. Eski parçası falan.
The tomb of an important general dating from the Kamakura period.
Kayalık'ta bir şey bulmuşlar diyor. Kayalık'a döneceğiz o zaman. Değil mi? Oha, kitabı nereye soktun lan? <laughs>
Ancient ruins in the old base.
Ha, şuraya koymuş.
Control over the storms.
Ra- Rara kitap nerede?
I need answers.
Tamam, kayalıklara gideceğiz. Ha, arkadaşların yanına dön diyor. Okey. Açabiliyor muyuz? Açalım. Yani şimdi biz dönerken düşmanlar falan da gelir. Burası bizim geldiğimiz yer değil mi lan? He ya. Şurası işte. Tamam, ben hızlı gidiş yapayım o zaman. Sadık arkadaşların yanına dön. Ne o, koşacağım oradan. Tamam işte şurası hızlı seyahat. Ha tabii buradan hızlı seyahat yapamıyoruz. Onun için ilk bir e, kampa gideceğiz. Okey tamam. Ee, ulan burada kamp nerede? Ulan geri mi dönsek acaba? Bir dakika bakayım. Burada yakınlarda kamp olması lazım ya.
Ha işte kampı kaybettim. Neyse artık yürüyerek gideceğiz. Yapacak. Hop. Şuradan gidelim o zaman. Yürüyerek gidelim o zaman ya. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Aa, kamp alanı bulduk. Bulduk. No problem. No problem. Gel kamp alanına. Sığınak giriş. Ulan bir dakika ya. Ben buradan buraya gidemiyor muyum şimdi? Onu mu demeye çalışıyorsun bana? Ben hızlı seyahat niye yapamıyorum? Sığınak girişi, donanım, yetenekler. Yapamıyor muyum? Çok güzel ya. Valla. Tüh be. Bak bu kötü oldu. Yakınlarda peki hızlı kampı yapabileceğim herhangi bir yer yok. Ben bunu söyleyene kadar dönmüştüm geri var ya. Neyse hadi döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben günlük kamplardan hızlı seyahat yapıldığını sanıyordum da. Gerçi oyunun başından beri hızlı seyahat yapmadık ha. Hep kendimiz gittik de şimdi <laughs> işimiz düştü, onda da yapamıyoruz. Neyse bakalım. Normal gideceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Elde var sıfır. Yani. Şunu da aç makarayla. Şu makara çok güzel oldu lan. Her yeri yıkıyor. Süper bir şey oldu bu. Hop malzeme bulduk. X P. Yani şurası zaten. Ha. Okey, uğraşmaya değmezmiş zaten. Hop. Hop. Şöyle çok güzel lan. Haydi düşman var. Değil mi?
No arguments.
Aynen.
Just get your shit together. We head out.
Rara. Sen Rara. Şurada bırak. Bırak.
That place is a fucking death trap.
Bırak. Tamam.
Yeah, maybe the perfect place for some escaped prisoners to hide out. If they went there, they're probably already dead.
Onları halledelim mi halletmeyelim mi ya? Biz gidersek vururlar bize. Halledelim o zaman. Hop. Heh. Tamam. Biri gitti. Başka yok mu lan? Aa var. Hepsi burada zaten. As kayaya mı gitti o ya? Ölmedi lan adam. Ha sonunda. Zahmet oldu.
Aa, kamp yapamıyoruz. Ee, neyse boşver ya. Aman. Sen nereden çıktın lan? Geronimo. Şuraya gideceğiz. Atla. Güzel. Lan bir şey olacak. Yoksa böyle bu kadar şey yapmazdı. Umarım olmaz bir şey. İyi olmadı, ne güzel. Güzel güzel. Tam bırak. Bayağı yüksekten atladık ama neyse artık. Geldik zaten. Beyler bayanlar ben geldim. Al bakalım malzemeler.
Lara!
When we heard the explosion, we thought...
Yok, patlamada diğere gitti ya.
Alex. He was still on the ship.
Maalesef. Kurtulamadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya.
Seems anyone caught with you has a pretty low survival rate.
Üzülüyorsunuz tabii ki de.
Reyes!
Better keep your distance then.
Let's just eat, okay? Those bastards went quiet, but it doesn't mean they're gonna stay that way.
Adam laf attı bize, gördün mü?
If I'm going to die in this place, I'm not gonna do it hungry.
<laughs> Bu arada öleceksen ben aç kanamı vereceğim. Bu ne lan? E balığı bitmiş mi? Ya anasını be.
Save a man's stomach, save his soul.
Bitirmişler.
Hmm. Finally, a little positivity. Once Reyes finishes the boat, we'll be back to civilization in no time. And what a tale we'll have to tell.
A tale? I hope I never hear Himiko's name again.
We can take the boat out at any time.
Nefret ettiler buradan, nefret.
No, we can't.
Don't start that bullshit again, Lara.
Lara isn't the only one who thinks we're trapped, Reyes.
Lara ne diyorsun sen?
Matthias may be insane, but he was certain about it.
Bir dakika, malzemeleri getirdik, yapalım gidelim artık adadan ha.
I saw it in his eyes.
He thinks resurrecting Himiko is the key to getting off this island.
Lara sen ne diyorsun ya? Dur bir Lara'yı da dinleyelim yine de.
God, it sounds crazy. This whole place is crazy. These storms aren't natural. We have to face that.
She's right. When that storm hit the Endurance, I felt it. Something dark, something alive. This place is cursed.
Fırtına. Bu ada lanetli mi?
Where are you going? There are ruins beneath that old base in the cliffs. Something in there led them to believe they could control the storms. I've got to find out what they discovered.
Once we're ready to leave, we're leaving.
Aa.
Whether you're back or not.
I won't leave without you.
Şuna bak. Gitmiyoruz, merak etme. Tamam okey, tamam, sorun problem yok. No problem. Ulanlara. İş başa düştü değil mi? Tamam lan. Hadi gidiyoruz. Okey. Ee, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Peki. Bir koleksiyon parçasına yakınsın diyor. Bu o zaman koleksiyon parçası. Domuz mu lan o? Avlayacağım seni lan.
Neyse artık. Avlayamadım. Ama avlayacağım. Nerede lan o domuz? Gel buraya gel. Gel. Seni gidi yaban domuzu. Gel lan. Gel. Of çok fena vurdum ha. Tamam bundan malzeme alalım şimdi. Tamam güzel. Nereye gideceğiz? Şuraya mı gideceğiz? Okey. Ben var ya oradakilerin yerinde olsam ben de Lara'yı saçma bulurdum yani. Niye ki? Bu ada lanetli diyor. Nereye lanetli ya? İki kere kaçamadın diye lanetli mi o da ada? Ben de inanmazdım ha. Ama e, Lara'yı yönettiğimiz için maalesef Lara'yı, e, Lara'nın dediğini yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yani. Daha tırmanacağız değil mi? Şuradan. Ee, peki. Aa, olmuyor. Olmadı. Lara bir tırman. Bir kere daha. Haydi. Şimdi hiç tırmanamıyoruz. Ah, ne güzel. En aşağı düştük. Hah, tırmandık. Güzel. Ha şuradan. Tamam okey tamam. Çözdüm. Şuraya gideceğiz değil mi? Tamam sarı yere. Atla yana. Lara atlasana yana. Lara şunu yapamıyor mu be? Ha? Geç yana. Geç geç geç. Yürü yürü. Ha burada yer yok. Tamam. Yana doğru gideceğiz. Atla. Ah tamamdır. Okey. Araştırma üssüne gir. Nerede araştırma üssü? P. Ta en yukarıda. Peki. Hop yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin. Orada oraya şuradan gideceğiz o zaman. Bir dakika hayır buradan gitmeyeceğiz. Niye boşuna mı tırmandık buraya biz? Tırman şuraya. Lan bir yol falan olsaydı bari ya.
Ha şu ip. Yo o, onunla alakası yok yapacağım şey. Şunun alakası var ama okey oraya tırmanacağız. Okey de oraya tırmanmak için yol yok ki ya. Buraya mı tırmanacağız? Yo. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şöyle ha. Tamam. Buradan böyle. Tamam bu da tamam. Buton bulduk güzel. Buradan oraya atlayamayız ki. Şuraya. Aa. Aa, o zaten oraya gidiyor. Şuraya. Aa okey tamam. Tamam.
E çok kolaymış. Ben niye o kadar kastım ki kendimi? Lan. Tamam. Let's go.
Böyle bazen pratik düşüncem gidiyor ya. Normalde pratik düşünerim de bazen gidiyor. Giden güne şey yaptınız ya. Giden güne denk geldiniz yani. Pratik düşüncenin. Atla. As. Hasta kaldı. Tamam tekrar. Neredeyiz? Ha iyi, o kadar uzakta değiliz. Ta en baştan başlasaydı. Vallahi. Yapıştır. Let's go. Oradan öyle, oradan öyle yukarıya doğru gideceğiz işte. Ben merak ediyorum o araştırma üstünde ne bulacağız biz. Yani çok merak ediyorum ha. Bakalım Lara'nın dediği doğru çıkacak mı? Tamamdır. Problem yok. Okey, şunu al. Buton bulduk yine. Tamam. Ee, peki. Buradan oraya, oraya gitmek için de e, merdivene gitmemiz lazım. Merdivene gitmemiz için de buraya mı tırmanacağız? Bu buton daha bulduk bu arada. Ee, şurada bir şey var da bunun onunla alakalı olduğunu sanmıyorum. Şuradan geçeceğiz. Okey, tamam. O zaman buraya atlayacağız değil mi? Tamamdır. Oha. Hadi bir deneyelim. Aa.
Oraya nasıl geçeceğiz ya? Burada herhangi bir yer yok mu? Şu... Onunla alakalı değil ya. Şuradan falan... Aa. Bak yine gitti pratik düşüncem. Vardır kesin buralarda bir şey de. Ben bulamadım. Ya şuraya gideceğiz arkadaşlar. Ben anladım zaten olayı. Dur bakalım. Aa bir dakika oraya. O ipi atlayamıyorum ki ben zaten. Hmm. Buradan oraya. Niye burada çarpı işareti çıkıyor lan? Oraya atamıyor muyuz? Neyse. Bakayım bu... Ha, okey tamam buldum. Tamamdır. Buradan karşıya atla. Ah be buldum be. Bu kadar. Tamam. Tekrar. Benim hatam. Bekle.
Bekle lan, bekle bekle. Tamam. Güzel. Oradan atlayamayacağız büyük ihtimalle. Ben de buradan geçerim.
Atla buraya. Ha, buradan da merdivene tutun. Merdivenden de git. Bu kadar. Ben ilk o tarafa gideceğiz sandım da ondan biraz kafam karıştı. Atla. Okey. Yan dön. Dön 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 dön. Atla. Buradan şuraya tabii ki. Sakın ha, sakın sakın, aman aman diyeyim. Güzel tuttuk. Sen biraz daha yakınlaşabilir misin buraya doğru? Güzel. Yakınlaş, yakınlaş, yakınlaş. Yakala. Süper. Buradan da hop. Son anda tuttuk. İçimden geldi düşecek diye. Ki düştü. Buradan da hoppa. Şurada bir yer daha vardı ama neyse. Tamam, al bunu. Buradan buraya. Buradan yan dön. Ya klasik platformlar işte ya. Atla. Güzel. Tamam, tüfek parçası da bulduk. İyi oldu. Hop.
What the hell are we doing here?
Aha. Aha.
It's fucking Oni in that tube.
Dur bakayım, nerede o adam?
We got orders from the man.
Kaç kişi var lan orada?
No one goes in or out.
They kill anything that sets foot in there.
Şuraya saklan. İki kişi mi? Teker teker hallederim, sorun değil.
O M S crew?
İlk sen.
Yeah.
Ölmedi lan. As. Ya. Of ya. İyi gitti. Dur ben seni halledeceğim, bekle. Bayağı bir ses çıkardık ama. Neyse artık. Ya içimden geldi. Ben bunu kırmak istiyorum. Heh, tamam. Al bunu. Bundaki malzemeyi de al. Hiçbirini bırakmam ha. Atla. Güzel. Yan dön. Ayda dolunay ya. Buradan. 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 Buraya. Tamam. Atla. Ana! <laughs> Yakalayamadık ya lan. Çok kötü düştük. Neyse yakalarız. Oo, buradan mı oldu ya? Tamam neyse artık.
Atla. Tamam. Buradan da atla. Atla buradan da. Güzel. Buradan hop. Tamam. Tut. Güzel. Şimdi yan yan tavşan şeyi yap. Tavşan gidişi. Bu arada ne alaka bilmiyorum. Tavşanlar da yan gitmez ama. Yani. Aklıma geldi öyle. Tamam. Okey. Buradan gitmeyeceğiz anlaşıldı. Nereden gidiyoruz? Oraya git. Ha, buradan gidecekmişiz. Ana ya. Gıdımla kaçıyor var ya. Tamam neyse. Tekrar. Al malzemeyi. Aç burayı. Biraz üstümüze gelebilir taşlar gelmedi. Okey tamam. No problem. Bekle bekle bekle. Tamam. Şimdi. Şunlardan ikisini de kırmak istiyorum. Ha, şunu da kır. O, o nereye fırladı lan? Kır bunu da. Bunu da kır. Bunu da kır. Kıramıyoruz. Bu ne? Şu beşti değil mi Roma rakamıydı? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi tane içki mi içtin? Ne yaptın yani? Galiba yirmi yedi tane içki içti. Ben bu arada bunu kıramıyorum. Etkileşim o kadar da yok. Neyse artık gidebiliriz. Ya oyunu da kaydetti. Düşman mı var? Kesin düşman vardır. Eğer oyunu kaydettiyse. Yo, geldik galiba. Aynen gelmişiz. Kötü düştük ha. Vallahi. Al şunu. Hop. Okey tamamdır. Şurada bir çiçek var, onu da al. Maksat level atlayalım. Ee, buradan nereye? Bu mu? Bu ne alaka ya? Oha, onu çekmeyi düşünmüyorsun herhalde. Taş lan o. Oraya biz atlayacağız muhtemelen. Ee, atlayamıyoruz. O zaman makarayla yakalayacağız. Yok. Hayır diyor oyun. Lan biz buradan gelmedik mi zaten? Hay ya. Yürü Lara yürü. Yürü. Biz geldiğimiz yola nasıl geri döndük? Biz onu nasıl becerdik yani? Vallahi ben de bilmiyorum. Atla da. Atla bir daha. Güzel. Atla bir daha. Çok güzel. Meşaleye gerek yok. Biz meşale mi yakmak gerekiyor? Ha şurada yol varmış lan.
Tamam. Güzel. Buradan aşağı ineceğiz. Ulan daha giremedik bile her şeye.
Oh, shit. Yeah.
Şunu topla.
You want them to find us?
Şunu toplayamıyoruz.
Keep your eyes open for the girl.
Oradaki adamları halledeceğiz bakalım, dur. Orada kamp alanı var. Çaktırmadan halledelim diyeceğim de. Şunu topla bu arada. Bir şey bulduk yine. Tamam.
Soon after.
Nece yazıyor lan bu? Çince mi? Korece mi? Japonca mı? Anam adam öldürmüşler. Kaç kişi var lan orada? Ulan başka kimse yoksa az varmış. Okey. Gelmedi. Bay bay. Güle güle. Tamam arkadaşlar, ben de bölümü burada bitiriyorum.
If I'm going to get to the ritual chamber in that monastery, I need to fix that boat.
Burada saldırı tüfeği geliştirebiliyormuşuz. Tamam lan. Saldırı tüfeğini kendi kendine geliştirdi vallahi, iyi oldu bu.
I don't know how I'm going to convince the others to take it inland rather than off this island, but I have to find a way.
Donanım. Tüfek geliştirme. Pompalı tüfek geliştirme. Bunu geliştiremiyoruz. Bitti.
Reyes won't be easy.
Ee, şunu geliştireyim, tüfek.
She wants to get back to her daughter, and she's in pain over Roth.
üç yüz mü gerekiyor?
They will all.
üç yüz gerekiyor.
I still don't know exactly why Matthias wanted Sam in the first place, but it doesn't matter. She's back with us now. She's safe.
Şunu geliştirebiliyor muyuz? Geliştirmiyoruz. Tamam, anlaşıldı. O zaman bir tane yetenek geliştiriyorum. Ne geliştirelim? Avcı geliştirme mesela. Bunlar açık değil. Ulan bitti neredeyse ya. Geliştireceğim şey bitti yani. Şuna toz... Ha, istemiyorum onu. Vallahi bitti. Bir bu kaldı. Hayvan cesetini aradığında diyor. İyi, geliştir bunu, geliştir. Yani bunun için Rara'yı geliştirmemiz lazım. Sert Rara diyor mesela. Pardon, şu işte. Aynen, sert Rara mı? Sert Rara. Bunu geliştirmemiz lazım da o seviyeye gelmedik henüz galiba ya. Hala bir yetenek puanımız var bu arada. Biz onu geliştirdik mi bu arada? Geliştirmedik. Öğren şunu. Tamam. Oh be, sonunda açtı uzmanlara yetenek seviyesini. Tamam, süper. Haritacılık. Dur bakayım ne, ne o? Bütün haritaların mezar geçişi konumunda işaretlenir. Şu açılmış. Pompalı tüfek uzmanı diyor. Yay uzmanı. Ha? Yakın mesafe düşman ok öldüğüne daha fazla ödül. Oo güzel güzel güzel. Tamam, süper. Bunu geliştiririz. Kavgacı geliştirmede ne açtın? Aynı şey zaten. Bir şey açmadın yani. Tamam arkadaşlar, ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.